Buyurun efendim, odanız burası.
Ay çok alaturka. Yeniden dekore etmek gerekiyor. Doğrusunu istersen hayal kırıklığına uğradım.
Biz de öyle, Almanya'dan bir erkek gelecek diye bekliyorduk. Çıka çıka senin gibi boyalı bir zıp çıktı çıktı karşımıza.
Ah, yani beğenmedin mi beni? Tavuk vicdanlı kız.
Bayıldım. Ama sahtekarlığına. Bunca sene o erkeklik masallarıyla babanı nasıl uyuttun?
Kızım, ben barış, aşk ve kardeşlik için doğmuşum. Oh. <laughs>
Senin aşkının da, barışının da, kardeşliğin de canı cehenneme!
Amma ters kızsın be. Tavuk vicdanlı. Hadi bir sigara ikram et de barışalım.
Sigara bakkalda, buyur git al! Yalnız sokakta yürürken dikkat et! Kedi köpek seni yamyam zannedip parçalamasın!